Selam dostlar. Bugün sizinle Assos Behramkale'yi gezeceğiz. Burada Hüdavendigar Camii'ni göreceğiz, Akropolis'i göreceğiz, Athena Tapınağı'nı göreceğiz. Şu anda Aristoteles'in heykelinin karşısındayız. Aristoteles'i biliyorsunuz, insanlık tarihinin en önemli filozoflarından ve bilim adamlarından birisi. Milattan önce 384 yılında Makedonya'da, yani bugünkü adıyla Yunanistan, Selanik'e yakın bir kasabada dünyaya gelmiş ve yıllar sonra buraya gelip yerleştikten sonra Assos'a burada yaşamış ve daha sonra da tekrar Makedonya'ya dönüp Büyük İskender'in hocalığını yapmıştı. Bu gerçekten çok etkileyici bir durum. Gerçekten keyif veriyor. Şu an dolaşıyoruz. Burası ile ilgili çok fazla bilgiler var dostlar. Bunların hepsini sizlere anlatacağım. Uzun yıllar burası Persler, işte Bergamonlar, Romalılar burada yaşamış. 1800'lü yıllarda tamamen burası boşaltılmış, terk edilmiş. Daha sonradan da yapılan kazı çalışmalarıyla burası tamamen gün yüzüne çıkarılmış. Yollardan biraz bahsedeyim buraya gelmek isteyen dostlar için. Yollar biraz arkadaşlar bozuk. Yani gidiş geliş biraz zorlanabilirsiniz. Virajlı aynı zamanda. İzmir yönünden geleceksiniz. Onu özellikle söylüyorum. Balıkesir tarafından geleceksiniz. Yollar biraz virajlı. Tabii biz buradan Geyikli'ye doğru gideceğiz. Bozcaada'yı göstermek istiyoruz sizlere. O yüzden buradan gidişi daha henüz bilmiyoruz ama bunların da hepsini anlatacağım size. Dediğim gibi uzun yıllar Perslerin, Bergamon Krallığı'nın ve Romalıların elindeyken daha sonra tabii uzun yıllar sonra Selçuklular, Osmanlılar olarak devam etmiş. Şimdi bütün güzellikleriyle kalan kalıntıların hepsini göstereceğiz ve gerçekten burası ender kalıntıların bulunduğu yerlerden birisi. Aynı Efes Antik Kenti gibi. Gerçekten uzun yıllarda kalmış. Burası tektonik bir kaya yapısına sahip olduğu için eski bir krater yapısından dolayı buraya konumlandırmışlar. Karşısında zaten göreceksiniz biraz sonra da Midilli Adası'nı göreceğiz. Şu an köyü geziyoruz. Köyü gezdikten sonra da tapınağa doğru ilerlemeye devam edeceğiz. Dostlar, Assos Antik Kenti'ni müze kartla giriş yapabiliyorsunuz. 18 yaş altı öğrencilere zaten ücretsiz. Sadece öğrenci geçiş kartı alıyorsunuz. Onun dışında müze kartınızı telefonunuza tanımladığınızda barkod oluşturarak rahatlıkla girebiliyorsunuz. Ve bir yıl boyunca bunu Türkiye'nin her yerinde kullanabiliyorsunuz. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı olan bütün tarihi ören yerlerde kullanabiliyorsunuz.
Assos Behramkale aynı zamanda Çanakkale Ayvacık'a bağlı ve tamamen Midilli'yi gören müthiş bir manzaraya sahip çok güzel bir yer. Yıllarca gerçekten çok güzel korunmuş. Çok güzel bir yapıya sahip. Şimdi şurada da Assos antik kentinin o çağlarda yapılmış olan görüntüsünü burada 3 boyutlu şekilde yansıtmaya çalışmışlar. Şimdi onu da bir görelim. Dostlar özellikle söylüyorum, buraya gençlikle gelin. Yani köyden buraya çıkmak gerçekten çok zor. Sıcakta bu daha da zor oluyor. O yüzden gençlikte gelin. Çok yaşlanmadan, çünkü çok zor oluyor. Bu da Athena Tapınağı'nın 3 boyutlu görseli. Çok da güzel yapılmış. Burada da yine o çağlardan kalan mükemmel bir yapı. Yine aşağılarda da aynı şekilde alt tarafta antik liman var. Ama biz antik limana gitmeyeceğiz dostlar. Yol çünkü çok dik olduğu söylendi. Karavanı da bu sıcakta yormak istemiyorum. Haliyle yükümüz fazla. Bundan dolayı aşağı inmeyeceğiz. Ama bütün bilgileri size hepsini net olarak vereceğim. Gezmeye devam. Tapınaktan kalan sütunlar birçoğunu birleştirip bu şekilde koymuşlar. Ama tabii uzun yıllar boyunca burası, yani yüzyıllar boyunca yine de bu zamana kadar gelmiş olan en güzel yapılardan birisi diyebilirim. Milattan önce 3. yüzyılda, milattan önce pardon 348'li yıllarda bu şehir kurulmuş. Ona rağmen o zamandan bugüne gelen müthiş yapılardan birisi. Şimdi Athena Tapınağı'nın içine giriyoruz.
Buralarda çok fazla Athena Tapınağı, Zeus, Zeus Altarı bu bölgede çok fazla dostlar. Çünkü Kaz Dağları mitolojide de olduğu gibi buralara kadar uzanıyor. Biliyorsunuz güneyimizde Likya, onun dışında biraz daha güneye indiğinizde Kilikya. Yani hep bu tarz yerler bundan yüzyıllar önce yaşamış insanların yapmış olduğu yapılar. Karşımız Midilli. Ben ilk defa Midilli'yi bu kadar yakın görüyorum. Gerçekten çok güzel bir görüntü. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten çok güzel bir görüntü var. Mirasımıza, kültürel varlıklarımıza sahip çıkarsak inanın bizden sonraki gelecek nesillere de en azından bir şeyler bırakabiliriz diye düşünüyorum. Ki en azından onlar da görebilsin. Ben yıllardır çok merak ediyordum burayı. Hep gelmek istiyordum ama bir türlü fırsat olmadı, nasip olmadı. Ama şimdi Türkiye turumuzda buraları da görmek gerçekten çok keyifli. En azından dinlene dinlene görüyorsunuz. Geze geze görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel yapısıyla. Buraya karavanıyla gelmek isteyen dostlara şunu özellikle söylüyorum. Yollar biraz virajlı. Az önce söylemiştim ama şöyle bir gerçek de var. Kamp alanları çok fazla. Karavanla konaklayabileceğiniz kamp alanları çok fazla ama fiyat tabii konusunda bilgim yok. Normal standartlarda biliyorsunuz Nisan ayına kadar fiyatlar farklı. Nisan ayından sonra ya da Mayıs ayından sonra fiyatlar farklı oluyor. Yani insanların ticari şeyi, işletmelerin, o konuda yorum yapamıyoruz. Gittiğimiz, kamp yaptığımız karavan kamplarına girdiğimizdeki ücret tarifesini de sizlere o an için söylesem dahi siz bu videolarımı bir yıl sonra izleyen dostlar yanlış bir bilgi olur. Yani bir yıl sonra izleyen bir izleyicimize yanlış bir bilgilendirme olmuş olur. O yüzden ben gidip kaldığım kamp alanlarının genelde işletmecilerin işletme ünvanını, telefonunu hepsini paylaşıyorum. Oradan kendiniz aradığınızda daha doğru ve daha net bilgi sahibi olursunuz. Bunu gerçekten özellikle söylüyorum. Çünkü yani bu konuda yorumlar alıyoruz. İşte fiyat açıklasaydınız video boşa gitmezdi gibisinden. Bunlara da dediğim gibi yani bir yıl sonra, 6 ay sonra, 3 ay sonra fiyatlar değişebiliyor. Günümüz ülkesinde, Türkiye'sinde ekonomik şartların ne kadar zor olduğunu hepimiz biliyoruz. Bundan dolayı da her geçen gün her şeyin fiyatı yükseldiği için haliyle işletmeler de fiyatlarını değiştiriyor. Kaldı ki yaz sezonundayız artık. Sezon başladı diyebilirim.
O yüzden yani işletmeler fiyatlarını değiştirebilir. Sonuç itibariyle bu konuda zaten onlara bir şey deme hakkına sahip değilim. Ama en doğru bilgi kendinizin arayarak fiyat bilgisini kendinizin öğrenmesi daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Aşağısı antik liman dostlar. Şöyle göstereyim. Ama çok dik olduğu için oraya inmeyeceğim. Yine aşağıda kalıntılar, her şeyi görebiliyorsunuz. Aylin, bu yol aslında aşağı doğru yürüyerek de iniliyor. Ama çok dik bir yol. Yani şurada mesela yürüyüş şeyleri var, yolu var.
Ve tehlikeli ama mevsim itibariyle yılan olma olasılığı çok fazla.
Yani evet, mevsim itibariyle yılanlar artık uyandı dostlar. Bunu da özellikle söyleyeyim. Geleceğiniz zaman yaz ayına fazla bırakmayın. Çok sıcakta gerçekten çok zor oluyor. Yani yılan da olursa bizim için çok büyük problem olacak. O yüzden hiç fazla maceraya girmeden gördüğümüz bütün güzellikleri size yansıtalım. Gelmek istediğinizde de size en azından bir merak uyandırsın. Gelip görmek istediğinizde bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama yine deklare ediyorum, özellikle söylüyorum, gençlikte gelin dostlar buralara. <laughs> Gençken gelin. Çünkü o yokuşu çıkmak çok zor oluyor.
Ve muhakkak ayakkabı.
Evet, mutlak surette rahat giyebileceğiniz bir spor ayakkabı olsun ayağınızda. Çünkü çok rahatsız edici bir durum oluşabiliyor. Dostlar, insanoğlu biliyorsunuz her zaman rahatına ve keyfine düşkündür. Bu yüzyıllar önce de böyleymiş. Şu an karşımızda <laughs> gördüğümüzde bu. Yani bakın şöyle görüyorsunuz, denizin oturduğu koltuk. Oraya bir koltuk yapmışlar sütundan.
Burada da var.
Aslında koltuk değildir değil mi? Yani bizim insanlarımız bu şekilde koymuş olabilir.
Ama bir de ortaya masa var.
Bunu masa olarak, yani bu sütunların üstü zaten, üst tepesi.
<laughs>
Bunlar zaten sütunlar. Tabii kırılanları bu şekilde koymuşlar. Hani burada gelip oturuyormuş, keyif yapıyormuş, ağacın altında, gölgede eğleniyormuş gibi bir şey olmuş. Biz severiz. Eğlenmeyi severiz, dinlenmeyi severiz, keyfi severiz. Güzel olan her şeyi severiz.
Önemli olan kimseye zarar vermeden, kimseyi kırmadan, incitmeden yaşayabilmek. Gerçekten bu bence çok daha önemli. Yani düşünsenize, insanlar milattan önce biri var, insanlığın doğuşu o kadar eskilere dayanıyor ki savaşlar, yıkımlar, her şey yaşanmış. Ama hiçbirisi şu son yüzyılda yaşananlar kadar acı olmamış. Birbirimize tahammülümüz kalmamış dostlar bizim. Gerçekten bu böyle. Trafikte bile en ufak şeyden dolayı her an patlamaya hazır bomba gibiyiz. Bunlara gerek yok. Karavancıların yaşadığı sorunları zaten anlattım. Buna girmeyeceğim. Ama önemli olan paylaşabilmek. Güzel olan her şeyi paylaşabilmek. Ben de bu güzellikleri sizlerle paylaşabilmek için çıktığımız bu yolda zaten güzel olan her şeyi sizlere anlatabilmek adına, sizlere ulaştırabilmek adına biraz mücadele veriyoruz. Hem geziyoruz, gezdiğimiz yerleri de sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım, gezmeye devam. Burada, evet, yine burada da sarnıçlar var. Derin gerçekten, görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Hatta o zamanlardan buraya inebilsin diye merdiven dahi yapılmış. Yine aynı şekilde bu da diğer sarnıç. Burası tabii daha da derin. Ama buraya bir iniş merdiveni olayı kalmamış. Bizans'ın olmadığını nereden anlıyoruz dostlar? Bizans kalıntılarında dikkat ettiyseniz taşlar, kayalar bloklar şeklinde konulduğunda daha sonra Bizans oraya geldiğinde yıkımlar olduktan sonra oralara sütun, silindir şeklinde, sütun şeklinde ilaveler yaparaktan devam etmişler. Kaleyi onarmışlar. Hiçbir zaman aynı şekilde eski haliyle devam edilmemiş onarımına. O yüzden Bizans'a ait olmadığını buradan da görebilirsiniz. Buraya kadar, buradan ötesi artık yok. Yine mermer sütunlar bunlar da. Aynı zamanda Behram Köyü alt tarafımız.
Yine de burada taşların konulduğu yerde muhtemelen adakların adandığı yer olması lazım. Aynı şekilde Zeus altarında da görmüştük. Orada da Tanrı'ya, Zeus'a adaklar adanılması için bir bölüm yapılmıştı. Yine aynı şekilde bütün Edremit Körfezi ayaklarınızın altındaydı. Hadi bakalım devam. Hindistan cevizi değil mi kabuğu?
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Dondurmamız mevcut. Assos'un ilk dondurmacısı.
Bir yanalım geleceğiz. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizlerle yine yeni rotalarda beraber olmak üzere yolumuza devam ediyoruz. Yine sürprizlerle dolu, maceralarla dolu yeni rotamızda buluşmak dileğiyle. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.